Ya senden hiç rahat yok mu bana? <laughs> Sağlı sollu her yerden çıkıyorsun. Ama kulaklarını görüyorum. <laughs> Ya sen niye bana rahat vermiyorsun? Niye, niye, niye? Sürekli üstüme atlıyorsun sağlı sollu. Pembik burun. Bu kedinin tek uğraşı benim sanırım. Diğerlerinin hiç böyle şeyler yapmıyor. Bir tek benimle bir derdi var. Canı sıkıldı mı bana sarıyor. <laughs> Bak ama ben gerilmeye başladım böyle. Dört bir taraftan saldırı altındayım. Sana oyuncak vereyim, onunla oyna. Öyle oyuncakla oynayan da bir kedi değil ki. Maydanozla, şekerle, değişik şeylerle <laughs> oynuyor. En sonunda yakaladı beni. <laughs> Oo. Kurtulayım diye salona koydum. Şimdi de cama tırmanıyor. <laughs>